Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizle soslu patates yapacağım. Fırında yapacağım. Kebap gibi oluyor arkadaşlar. O kadar lezzetli oluyor ki. Yanına da kapri biber, domates, bir de normal biber koyuyorum. Tabii ki patatesler piştikten sonra koyuyorum yanmasın diye. Burada arkadaşlar yoğurtumuz var, sıvı yağımız var, pul biberimiz var. Sonra patateslere bu özel baharat çeşitleri var burada. İsterseniz pul biberdir, karabiberdir. Kekik koymadım. Onu da hemen koyacağım. Bir de salçamız var gördüğünüz gibi. Hemen bunları, kekiğini de koyuyorum. Tuzunu da koyuyorum arkadaşlar. Tuz da koymamışım daha. Tuzu da koyuyorum. Hemen bunları bir güzel karıyorum. Kardıkta 3 tane büyük patates kullanacağım. Daha ikisini doğrayacağım. Bir buçuğunu doğradım daha doğrusu. 3 tane koymuş oluyorum. Şimdi hemen bunları soslayacağım bir güzel. Sosladıktan sonra hazır halini size göstereceğim. O kadar lezzetli, o kadar mükemmel oluyor ki et falan sıcaklar ya, et falan yemeyenler için bu bir öğün oluyor. Çok güzel oluyor. Yanına bir çorba veya bir cacık yapıyorsun. Bir de bir güzel bunu fırından çıkarıyorsun. Akşam için çok güzel, mükemmel bir yemek oluyor. Ben bunu bizimkiler şimdi fındık topluyor. Onlar için güzelce çayın yanına yapacağım. Güzelce gelip öğlen saati şu anda. Çayın yanına yapacağım. Gelip güzelce atıştırmalık olacak onlar için. Hemen arkadaşlar bunu sosluyorum. Güzelce diğer işlemleri de size hemen gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi soslayıp sonra gösterecektim ama hemen bunları da göstereyim. Kekik koydum, bir de tuz koydum arkadaşlar. Hemen şimdi bunları bir güzel karacağım. Kardıktan sonra yine size hemen göstereceğim. Bakın arkadaşlar, o kadar güzel oluyor ki, bir de güzel kekik de farklı bir tat katıyor. Bu arada ben zerdeçal, azıcık zerdeçal da koydum. O da güzel bir aroma katıyor. Sarartıyor böyle patatesleri. Pişince de çok güzel görünüyor. Zaten pişince de göreceksiniz ne demek istediğimi. Şimdi hemen bunları karıyorum. Hemen size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar, güzelce sosladım. Gördüğünüz gibi. Hemen bunu fırınımıza veriyorum. Diğer işlemleri de size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimi de koydum. Bu kapri biberlerim. Güzelce kapri, 2 tane kapri biber yuvarlak yuvarlak koyacağım. Domateslerim arkadaşlar. Garmuk domatesi. Bir de yeşil biberlerim. Yıkadım onları. Güzelce burada bekletiyorum. Şimdiden doğramadım. Domatesler falan sulanmasın diye. Güzelce piştikten sonra, güzelce kızardıktan sonra üstüne düzerken de size göstereceğim. Fırına koymadan size göstereceğim arkadaşlar. O kadar tam bir yaz yemeği, tam bir hafif bir yemek. O kadar lezzetli oluyor ki.
Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi böyle yuvarlak yuvarlak kapya biberlerimi kestim. Biberlerimi de içini çıkarttım bu arada. Arka kısımlarını kestim. Güzelce domateslerimi de halka halka doğradım. Hemen fırındaki patatesimi çıkarıyorum. Üstüne diziyorum ve size de gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın patatesim hemen hemen bıçak yardımıyla göstereceğim size. Bakın hemen hemen pişti. Çünkü ters tarafından yapayım da görün diye. <laughs> Tamam. Hemen hemen patateslerim pişti. Şimdi hemen gördüğünüz bu malzemeleri onun üstüne dizeceğim ve size diğer işlemleri göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın o kadar güzel oluyor ki gerçekten üstüne dizdim. Ben biraz yeşilliğini biraz daha fazla koydum. Biberlerini falan güzelce fazla koymuş oldum ben. Tabii ki siz biraz daha az koyabilirsiniz. Ben böyle bol patatesli, bol güzel yeşillikli çok seviyorum. Şimdi hemen bunu fırına koyuyorum. Piştikten sonra size sunumunu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çok da lezzetli oldu arkadaşlar. İnanın ki o kadar muhteşem bir tadı oluyor ki. Hele kokusunu keklik otu da kattık ya. Azıcık domateslerin üstüne de tuz serpiştirdim. Zaten yerken de isteyen tuzunu koyar. Fazla tuza da gerek yok bence. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Yaparsanız yorumlarda bize yazarsanız çok memnun oluruz. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Umarım verimli video olmuştur. Çok beğenirsiniz. Bugün size soslu patates ve güzelce sebzeli, yeşillikli bir menüyle geldik. İnşallah verimli video olmuştur. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bize destek olup abone olmayı unutmayın.